Haydi gidelim. Bolt'u çağır aşkım. Bak ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Gideceğimiz yer Orbis'te Twin Towers.
Hı hı.
Orayı şuraya çağır Bolt'u.
Tamam.
Gel. Şimdi şöyle yapayım. Şu ayakkabı belasından bir önce bir kurtulayım. Sen de gezme ayakkabıyla. Manzarası güzel olması lazım.
Çok güzel. Wow.
Aynen. Sahil kenarını çekerdim aşkım.
Çekeceğim kaldığımız yeri göstermek için.
Nereden gidelim? Buradan mı gidelim? Yoksa
Buradan gidelim.
gel, şundan sonra gidelim.
Zaten ışık yok farkındaysan ama yaya geçince direkt duruyor.
Evet. Yaya öncelikli şey. Bu sadece trafikte de oldu. Trafikte olmuyor.
Aynen, trafikte olmuyor.
Bence güzel bir mantık.
Avrupa işte.
Yoruldum be ya.
Yani Türkiye Avrupa Birliği'ne girse ülke böyle mi olacak?
Demek ki gel geçelim. Olur mu sence?
Olsa güzel olur sadece.
Ben de aynı düşünüyorum. Olsa güzel.
Aşkım eğer cezaları falan çoksa ondan duruyorlardır.
Olabilir aslında. Bir G diye plaka almış. Zenginliğe bak.
Araba güzelmiş zaten. Baksana direkt zaten iPhone reklamı var.
Hı? Ne?
Direkt iPhone reklamı var diyorum.
Kırmızı kuponu verir misin?
Şuradan bak gel meze yaptırabiliriz aşkım. Açık peynir de var.
Hı?
Açık peynir de var bak.
Ha, açık peynir de var.
Zeytin var. Gel azıcık zeytin alalım. Videoda bizimle turlasın.
Efendim?
Videoda bizimle turlasın diyorum.
Bu bizim bildiğimiz iPlus dükkanı burada popülermiş.
Ay, hemen. Aynen.
Evet.
Şurası işte.
Millet sen istersen
He?
denk girelim diyorum orada.
Aynen.
Ben sana küçük kızın yanına.
Evet.
Bana fotoğraftan göster.
McDonald's'tan bir şeyler mi yesek? Acıktın mı?
Yani güzel geçelim. De bak bakalım.
Değil mi?
Güzel.
Şurada bir fotoğrafımı çek.
Bunu yamuk mu tutuyorum ben?
Evet.
Evet.
Sırtına tak istersen.
Sen tak istersen.
Ben çekeyim.
Heh. Bir çanta daha isteseydin.
Ya evet. Ama şey kız tatlıydı bence. Gördüğüm en tatlı Gürcüydü.
Şey kasadaki kız mı?
Aynen.
Evet.
Bana dönmüş diyor ki ne yapayım? Hani şey çocuk bir şey soruyor.
Hı hı.
O çocuğa ne yapayım diyor. Bana diyor ki ne yapayım sen söyle.
Kızı da kıza yazık ya. Herkesinkini o geçiyor.
Çok zor aşkım aynen.
Başka kasa yokmuş gibi sanki.
Büyük ihtimal diğerleri yapamıyor. Bir de Türkçe bilmek falan filan da önemli ya. Kız biliyordu ya bayağı aşkım.
Biliyorlar aşkım. Dükkana o kadar Türk gelse.
Öğrenirsin.
Ha.
İstiyor musun? <laughs> Öyle diyor ya, istiyorum.
Para ver. <laughs> En son gelen kız var ya, para.
Para. Çocuk da kendi hesap
Duralım mı?
kur yapıyor.
Kime götünü gösteriyor acaba?
Şuna işte. O da bakmıyor.
Şu bir tavuk türü.
Hangisi?
Şu.
Oo çok ilginç.
İsmi vardı, unuttum bunun ismini. Bana biraz da şey gibi geliyor. Sanki bunlar sanat galerisi falan gibi geliyor.
Sonradan dönüştürmüş olabilirler çünkü kullanmak zor yani.
Olabilir.
Ah.
Şu kadın ne güzel uydurmuş pembeyle mavi.
Hani nerede?
Tonları da güzel.
İşte o kadını gördük az önce. Çünkü bilirsin pembe dikkatimi çeker.
Şu araba Fiesta'nın sedanı bizim ülkede yok.
Ha, evet. Aynen, niye yok?
Tercih meselesi. Satmaz diye getirmiyorum.
Ne güzelmiş ya.
Rustaveli. Ben de gelirken buradan gelmiştim.
Aşkım. Ha, arabayla buradan geldik, evet.
Buradan geldim.
Yürümek de güzelmiş burada. Kamera sarsıntısı videoda çok belli olur mu aşkım?
Apple'da belli olacağını çok sanmıyorum ya.
Baksana atlıyorlar hemen duruyorlar aşkım.
Ha, köpeklere bak.
Çok tatlı. Karşıya geçiyor muyuz?
Geçelim. Bundan sonra geçelim mi?
Aynen. Duruyor zaten aşkım.
Bir gerginler ama duruyorlar ama durmak istemiyorlar gibi de.
Her anda gaza basacak. Şöyle yürüyelim mi?
Yürüyelim. Bana öyle geldi. <laughs>
Herkül mü o? Zeus mu?
Zeus. Ha bak kadın nasıl duruyor. Niye öyle duruyor ki?
Aynen. Evet.
He, onun bulunduğu açı daha güzel. Arkaya şu binayı da alıyoruz.
Evet, bayağı iyi.
Böyle güzel bir yerin yanında şu binalar hiç olmuyor ya.
Değil mi?
Evet.
Ha bak şurası da oradaymış aşkım. Oraya da gidelim.
Orası dediğin neresi?
Gidelim mi? Biraz oturalım mı?
Evet. İnternette bu iWatch daha pahalı gözüküyordu sanki. Doğru mu? Veya biz mi yanlış baktık?
Aşkım evet, burası indirimli. Onu demeye çalıştım ben de sana.
Aa, şuraya bak aşkım. Lan arkadaş.
İstersen çekeyim.
Yok. Paylaşırsam onu paylaşırım. Wow, ama bayağı güzelmiş. Neymiş? And Radio Public. Teyzem ne yaptın? Burnunu çıkardın ya.
Şu bina da güzelmiş.
Evet. Ay ne kadar güzel aşkım. O kadar büyük açıklık vermek çok zor bir şey biliyor musun?
Apollos
Heh, çok iyi olmuş. Okul bitmiş herhalde bunlar.
tatil. Ha.
Wow.
Ne oldu?
Şu da enteresan.
Hı. Bilet işini de bugüne ayarlasak güzel olur aslında. İnternetten falan artık nereden olursa.
Aşkım internetten aldık. Hadi nasıl bulacağız bineceğimiz yeri?
İşte ha o da var. İşte daha şehrin bozulmamış tarafı.
Karşı taraf değil mi? Aynen.
Aha. Bu şey güzelmiş. Kayıcı. Kayık. Camlar falan ne kadar güzel.
Değil mi?
Galiba.
Burada tekne turu mu bir şey yapın diyorlardı.
Ha o orada.
Orada Ali ve Nino da şurada bir yerde olması lazım. Aynen şurada. Göreceğiz inşallah.
Bence o dibinde küçük bir şey.
Aşkım bayağı büyük diye biliyorum ya.
Çok büyükse biz niye görmüyoruz ya?
<laughs>
Bence dibinde küçük bir şey.
Hatta onlar hareket falan ediyor. Kocaman bir şey diye biliyorum ben.
Fotoğraflarını gösterdim aşkım. Kocaman bir şey değil mi sence?
İşte çekim açısına göre değişir o.
Hı?
Büyük duruyor.
Hani göremeyeceğimiz nasıl bir açıda ki göremiyoruz. Değil mi? Garip biraz. Şu çok enteresanmış ama ya. Oraya niye öyle bir şey yapmışlar?
Neyi diyorsun?
Hani döner ne oluyor?
Ha, evet, böyle saat gibi tarzında bir şey.
Binanın içine öyle bir şey. Az önce çek dedim ya, çok ilginç dedim oraya.
Ha bak oradaki çocuk gördün.
Ha. Lan arkadaş gerçekten.
Resimler yanıltmış.
Bayağı meyve satıyorlar ha. İlginç.
İlk defa sola çıkıyorum ha.
Aşkım gerçekten büyük hayal kırıklığı ya. Kocaman gibi görünüyordu biliyor musun?
Burası bence var ya aşkım, İngiltere'nin bir köyü şeyinde İngiltere burayı yönetiyor.
Aynen, bence de olabilir.
Çünkü hem İngiltere'ye bağlı hem şey. O keşke tabii canım.
İngiltere için de iyi, Rusya'ya bir şey.
Aynen öyle. Bir mekanı var. Ama Rusların da elinin altında burası.
Bu bir platform aşkım. Bunlar hareket ediyor. Aralıkları var ya.
Hı hı.
Birbirlerinin içinden geçiyor, sonra dönüyor. Onun da hikayesi asla birbirlerine kavuşamıyorlar işte.
Anladım. Şu an dönüyorlar ama.
Hareket etmiyorlar gibi.
Bana dönüyorlar gibi geldi. Bak ne kadar büyük.
Bak birbirlerinin içlerinden geçiyor.
Hı hı.
Her geldim ya.
Oo. Aşkım köpek arkamızda. Aa, şu çok güzel. Kız da şok geçirdi <laughs> aşkım Cemre deyince.
Ama sen o kadar Türk'ün bir araya geldiği yere gelirsen olur.
Ama aşkım bence zamanlama çok ilginç. Bak mesela biz sabah bir tık daha erken çıksak belki hiç karşılaşmayacaktık.
Şimdi hayatta böyle bir şey değil mi zaten? Sen Amerika'ya da gitsen bir tanıdık bulacaksın yani.
Gerçekten öyle. Aynen. Ay ne güzel ya. Beni şöyle yürürken çeksen var ya. Şu çamaşırı geçelim. Güzel. Dur seni çekeyim. Bu elinle tutmayacak istiyorum. Aa aşkım şunun çatı katına bak, çok güzel.
Oha o kiremitleri nasıl koymuşlar öyle?
Hakikaten çok dik.
Çakmışlar resmen. Daha düz.
Burası aşkım. Dışarıda mı oturalım?
Sen ne istiyorsan. Telefonu bırak da seni de çek. Ya afiyet olsun bakalım.
Tren istasyonuna yarın da gidebiliriz aşkım.
Şimdi şey demiştim. O zaman tekrardan buraya gelmemiz lazım ya hani biz. Buradan yakın ya. Mesela bir daha bu bölgeye yarın gelmeyiz.
Nereye gideceğiz? Aa, bu neymiş ya?
Büyük saat kulesi.
What is this? Aşkım şurada çok ilginç bir şey. Ha, girelim mi içeriye?
Sen gir aşkım, ben şuraya oturayım.
Tamam.
Fotoğrafını alalım, sonra devam edelim. 160.
Bence burası net Avrupa ya aşkım. Sen ne dersen de.
Güzel bir meydanmış.
Bayağı güzel ya.
İşte ben de tam olarak bunu demek istiyorum. Sen böyle şeyleri düşün, söyle, konuşalım.
Düşünüyorum, pahalı aşkım. Zengin olana iyi. Az para değil. Yani 14 Pro Max almıyorsan hiçbiri mantıklı değil. Aynen öyle. Çünkü 14 Pro Max'in de Türkiye'de fiyatı uçuyor. Bence Türkiye'de hani almak 30 bin lira falan verip 13-14 almak mantıklı. O kadar taksiye bindik. En temizi bu.
Temiz derken her için.
İçi de temiz, kokmuyor da azıcık.
O ne? İşte. Evet, başka?
O bindiğimiz taksiler vardı ya, Prius'lar. Hepsini mahvetmişler.
Ha, evet. Niye öyle yapmışlar?
Tıkır tıkır ses. Bakımsız.
Hmm. MacBook almak da şöyle mantıklı. Sen zaten klavye almıştın ya.
Ne almışım?
Klavye almıştın.
Hı.
Öyle mantıklı. Ekstra klavye takıyorsun ya.
Ama işte sıkıntı şu, mantıksız dedik, MacBook'la Türkiye'deki MacBook'un fiyatı aynı.
Ha, anladım. Ben klavye olarak.
Ben bir ara Samet'te isteyecektim onu MacBook almadan önce.
Doğru doğru.
Sonra dedim ki aynı fiyata şey, yani çok az bir şey fark ediyor.